Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Her Müslümanın bilmesi gereken dini bilgiler. Müslüman toplumların kültürlerinin şekillenmesinde ve hayat tarzlarının oluşmasında hiç kuşkusuz en önemli etki ve katkıyı Kur'an-ı Kerim ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadisleri sağlar. Bu nedenle müminler Kur'an ve sünnet ışığında hareket eder ve bu önemli bilgileri öğrenmesi gerekir. Kevser havuzundan kimler geçecek? Hadislerde bildirildiğine göre kıyamet günü her peygamberin bir havuzu olacaktır. Bu havuzdan o peygamberin kendisi ve ümmeti içecektir. Hadislerde bildirildiğine göre kıyamet günü her peygamberin bir havuzu olacaktır. Bu havuzdan o peygamberin kendisi ve ümmeti içecektir. Hazreti Peygamber'in havuzu çok geniş, suyu sütten daha beyaz, kokusu miskten daha güzel. Kadehlerinin sayısı da gökteki yıldızlardan daha çoktur. Ondan bir kere içen bir daha ebediyen susamayacaktır. Buhari hadisinde, Tirmizi hadisi, Müslim hadisi ve daha birçok hadiste geçmektedir kardeşler. İntiharın dini hükmü nedir? İntiharın dini hükmü, yaratılanlar arasında şerefli bir yere sahip olan insanın yaşama hakkı da Allah tarafından Celle Şanuhu Celle Celaluhu lütfedilmiş en temel haktır. Dünyaya yaratanını tanıma ve onun gösterdiği çizgide hayatını sürdürme amacıyla gönderilen insanın dünyaya gelmesi de dünyadan ayrılması da elinde ve yetkisinde olmayıp bu durum ilahi iradenin ve düzenin bir parçasını teşkil eder. İnsanın elinde olan yaşadığı sürece yaratanımı tanıma ve ona kulluk etme ve böylece onun katındaki değerini arttırmadır. İslam düşüncesine göre temel haklar kişilerin özleri itibariyle sahip olduğu ve üzerinde her türlü tasarruf yetkilerinin bulunduğu haklar olmayıp Allah Teala'nın insanlara bahşettiği ve belli kayıt şartlarla kullanımına insana devrettiği birer emanet hükmündedir. Yaşama hakkı da böyledir. İslam inancı, rengi, ırkı ve sosyal konumu ne olursa olsun her insanın hayatını dokunulmaz bir değer olarak kabul edip insan hayatına yönelik her türlü saldırı ve tehlikeyi en etkili şekilde önlemeye çalışır. Savaş, adam öldürme, isyan ve ihtilal, evlinin zinası gibi toplumsal düzeni kökünden sarsacak olumsuz gelişmeler olmadığı sürece insanların yaşama hakkında müdahaleyi doğru bulmaz. İslam'da inançsızlığın küfür Tek başına savaş ve ölüm sebebi sayılmaması da bu anlayışın sonucudur. Bu nedenledir ki İslam kişilere yaşama haklarını kendi elleriyle yok etme demek olan intihar hakkını da vermemiş, bunu büyük günahlar arasında saymış, inancı ve ameli ne olursa olsun bu kimselerin sırf intihar etmiş olması sebebiyle ahirette büyük bir cezaya çarptırılacağını bildirmiştir. İslam hukukunda takas caiz midir? Bilmemiz gereken bir diğer husus. Karşılıklı iki borcun bulunması takas işleminin tabi ve zorunlu şartı olup bu işlem belli şartlarda tek taraflı irade ile belli şartlarda da karşılıklı irade ile gerçekleşir. Takas edilecek iki borç arasında cins, vasıf, vade ve benzeri niteliklerde eşitlik varsa, kardeşler yani bunu bize niye anlatıyorsun deme. Buraları iyi dinleyelim. Öğrenmemiz gereken şeyler, yarın bir gün karşılaşabiliriz. Biri bize sorabilir. İnşallah dinleyelim. Öğrenmemiz gereken İslami bilgiler. Takas edilecek iki borç arasında cins, vasıf, vade ve benzeri niteliklerde eşitlik varsa, üçüncü şahısların hakkı veya şer'i bir kural da ihlas edilmiyorsa, karşılıklı rıza aramaksızın bir tarafın talebiyle takas kendiliğinden yani zorunlu olarak gerçekleşir. Mesela iki borç da aynı cins ve vadeli para borcu ise ve bu borçlardan biri üzerinde emanet, rehin gibi bir hak yoksa bu iki borç tek tarafın isteğiyle takası tabi tutulabilir. Buna karşılık borçlar arasında cins, vasıf, vade ve nitelik yönünden farklılık varsa takas ancak karşılıklı rıza ile gerçekleşebilir. Bu yüzden emanet olarak elde bulundurulan veya gasp edilen mal veya vadeleri farklı iki borç iki tarafın rızası bulunmadıkça takasa tabi tutulmaz. Hatta kocanın karısından alacağı ile karısına olan nafaka borcunun bile borçlar aynı kuvvette olmadığı için takas konusu olmayacağı ifade edilmiştir. Bu tür kayıt ve şartlar bir tür akit olan takassa karşılıklar arası dengenin korunmasını ve tarafların mağduriyetine yol açabilecek zorlamaların önlenmesini amaçlayan tedbirlerdir. Dinimiz bu hususta çok güzel tedbirler almış elhamdülillah. Sevgili kardeşlerim, sizlere bilmemiz gereken bazı dini bilgilerden bahsettim. İnşallah diğer videolarımızda başka bilgilerden de bahsedeceğim. Videoları kaçırmamak için zil bildirimini mutlaka açınız. Kanala abone değilseniz abone olup zil bildirimini açık bırakınız ki videolardan haberdar olasınız. Başkalarıyla paylaşarak, yorum yaparak, beğenerek başkalarının da görmesine Allah'ın izniyle vesile olabilirsiniz. Hayra vesile olan hayrı yapan gibidir. Allah razı olsun kardeşler. Dualarınızda bana da yer vermeyi unutmayın lütfen. Hayırla kalın, Allah'a emanet olun. Allah rızası için Fatiha ve salavat.